Selamun aleyküm kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Like'ınızı beğeninizi unutmayın arkadaşlar. Camdan ev yapıcı camdan şey yapacağım tavuklara. Havuz gibi bir şey camdan yapalım. Şimdi suya gerek yok zaten. Oo, o limon. Gel bakalım. Bir şey yapınca bir şey yapıyor mu mesela, merak ettim. Aa, yapmıyor. Tamam. Hemen gidiyoruz. Köylüler var ya, o yüzden spamlanmış olabilir. Hızlıca. Hızlıca şuraya. Camdan. Arkadaşlar destek olup kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1005 olmamıza az kaldı arkadaşlar. Birazcık destek olup izlemeyi unutmayın. Kanalımız iyice büyüsün arkadaşlar. Çık. O ne? Aa, zümrüt gibi bir şey gözüküyor. Hızlıca. Hemen şöyle. Hızlıca böyle böyle böyle. Heh. Hemen şunu şöyle yaparız. Hemen şöyle yapalım. Hadi. Tam buradan çıkamazlar ama şöyle yaparsak. Şunu da böyle yapalım. Bayağı iyi oldu. Hemen. Ay düştüm ya. Şu arkadaşlar kusura bakmayın, düşüyoruz da. Hadi. Oldu sonunda. Yani burayı şöyle yapmak istediğim için hapishane yapıyorum arkadaşlar. Tavuklar için. Hemen şunu da şöyle yapalım. Tamam, bitti ya. Güzel oldu. Şimdi tavukları koyalım. Cik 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 tavukçular. Cik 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 tavuklar. Uy, cik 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 gel bakalım. Oy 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 oy. Cik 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 tavuklar. Aman aman. O tavuk düştü orada da. Buradan çıkamazlar. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Keserim ki. Hayır hayır. O zaman şöyle yapacağım. Ha, şuradan çıkıyor. Çıkamaz. Şu normalde çıkamıyorlar.
Üstlerini kapatalım da arkadaşlar çıkamasınlar. Yoksa çıkarlar. Aynen. Evet. Şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yağmur da yağdı. Aynen. Çok iyi oldu tavuklar için. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Hemen cam da ekleyelim. Hemen şuraya blok. Hızlıca. Kapat blokla. Tamam. Bayağı iyi oldu. Söyleyeyim. Ben buraya bir tane de kapı mı yapsam? Yapabilirim. Tavukçular çok iyiydi. Ben bir yatayım. Uyuyayım. Yo, uyuyamıyorum. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Tavuğun bir tanesini çekeceğim. Gel tavukçuk. Gel bakalım. Gel gel gel. Hemen şurayı halledeyim de. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Bili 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Şimdi çıkamazsın. Bak bakalım. Ha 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 ha. He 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 he. Tavuk sen artık gittin. Hi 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 hi. Tavuk burada. <laughs> Şuraya ben bir kapı yapayım da. Hızlıca. Arkadaşlar yataklarımızı buraya koyduk. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bayağı iyi yaptım. Hemen gidiyorum. Bir tane kapı yapmam lazım hızlıca. Güzel bir kapımızı yapalım. Aynen. Tatlı bir kapı var. Hemen koyalım. Tavuklarımız için. Aynen. Tavuklar için balıklarımız var burada. Buradan nereye kaçmaya çalışıyorsun ki? Hayır hayır. Kenardan kaçamasınlar. Bir tanesini bunu da keselim ya. Zaten Ha, burayı da kapatmamız lazım. Kapatacağız. Ev değil acı burası. Çık çık. Tamam. Uy, çok iyi oldu. Tamam. Şimdi size ne verebilirim? Yem. Gel bakalım. Gel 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 gel. Ay size verelim gel. Çok iyi oldu. Gel gel gel. Gel bakalım. Seni de keseceğim. Ya patladı o kadar uğraştım şey. Tamam gel bakalım, seni de öldürmemiz lazım. Uyumam lazım. Acilen uyuyacağım. Uyuyamıyorum. O zaman şu golemi keseceğim ben ya. Golemcik gel bakalım. Gel bakalım. Golem gidiyor arkadaşlar. Gel. Öleceksin. Oy öldü. Demir buldum. Fena değil. Çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Setim böyle nasıl olmuş? Setim bakın. Zincir zırh yaptım. Çok iyi zincir zırhımız oldu. Ondan sonrası tavuklar için şey yaptım. Nasıl olmuş? Tavuk kümesi gibi bir şey yapmıştım. Baya güzel oldu. Şimdi gidip ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün maden mi yapsam? Yapabilirim ya. Bugün maden yapayım. Bayağıdır maden yapmıyorum. Aynen bir maden yapmaya çıkalım artık. Maden yapacağım bugün. Hemen gidiyorum. Aynen bugün maden hiç yapmamışım. Hop. En azından maden yapalım. Bu ne ya? Burada kömür mü var? Evet. Toplayalım da. Değişik bir maden. Aa, demir buldum. Oley. Her zaman demir iş görüyor. Demirleri alalım. O zaman şöyle yapacağız. Bakalım. Bakalım burada bir şeyler çıkacak mı? Elmas çıkma şansı var. Hadi bakalım. Buradan elmas çıkarırsak çok iyi olur. Hadi. Hadi dostum. Elmas çıkması lazım. Hadi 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 hızlıca. Kazıyoruz.
Çıkmadı bugün elmas, bilmiyorum. Devam edelim. Buradan elmas çıkarırsak dostlar bayağı iyi olacak. Aga be, çıkmadı ya bugün, bilmiyorum. Yok, burada bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.